Berat, sen o oyun hamuruyla ne yapacaksın?
Su köfte yapacağım size.
Sulu köfte mi yapacaksın? Buğra sen ne yapıyorsun?
Ben de pati izleri çıkarıyorum.
Oy, minicik pati aynı kedi patisine benziyor değil mi? Aha, Buğra zil çaldı, koş koş.
Baba zil çaldı, evet.
Bir bak bakayım kim geldi.
Baba baba büyük bir kargo gelmiş. Çok büyük, ben taşıyamıyorum.
Berat abi sesleniyor. Büyük bir kutu gelmiş. Taşıyamıyormuş. Koş koş koş, abiye bir yardım edelim. Aman bu kutu ne böyle? Berat sen o baştan tut, abiye yardım et. Şuradan tut. Oy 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 oy, çok ağır.
Kaldır Berat, kaldır. Çok ağır.
Gel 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 gel. Aferin oğluma. Getir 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 bakayım, bu kutu nereden geldi ya? Biz beklemiyorduk bu kutuyu. Berat senin bir tane plastik bıçağın vardı o hamurları kestiğin. Onu getir bakayım. Aç bakayım kutuyu Berat. Açtın mı?
Açtım.
Aferin oğluma. Açın bakayım içinde ne var. Aa, ben bir teker gördüm.
Aa.
Amanın. Berat'a ne hediye gelmiş?
Sıkı hediye gel.
Scooter gelmiş. Çıkart abisi. İki parça şeklinde gelmiş. Hemen montajını yapalım. Sen takmayı biliyor musun Buğra?
Evet.
Tak bakayım.
Tamam, tak takayım.
O düğmeye bastıracaksın. Yukarıdan da bastıracaksın. Düğme aşağıda oturacak galiba. Bastır bastır bastır. Bastır. Tamam. Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Bastırdım.
Şunu da kaldırmamız lazım.
Evet, bunu da kaldırmamız lazım.
Çünkü Berat'a göre küçük. Ortaya al onu da.
Tamam.
Üç kademe olacak. Ortaya alsan bence olur. Tamam.
Tamam.
Şimdi şeyini de, kilidini de kapat.
Tamam.
Tamam. Berat bir sür bakayım. Sürebilecek mi oğlum? Sür bakayım. Aferin benim oğluma. Berat sen biliyorsun.
Çok güzel sürdü.
Evet. Nereden öğrenmiş biliyor musun?
Nereden?
Senin skuterından öğrenmiş.
Evet, benim skuterımı da sürüyordu.
Evet. Sür bakayım oradan. Gel bakayım bu tarafa doğru. Gel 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 gel. Duvara çarpacaksın. Direksiyonu bu tarafa çevir. Heh, aferin. Sıyırdı duvarı. Geç bakayım bu tarafa doğru. Aferin. Bir de bu tarafa sür bakayım hızlıca. Bir, iki, üç, başla. Vay, bak Berat biliyor abisi, hiç acemilik çekmedi.
Çok güzel sürdü.
Çok güzel sürdü. Ben bir şey diyeyim mi? Bir şey itiraf edeyim mi? Bu scooter'ın siparişini ben verdim biliyor musun?
Ya baba çok güzel yapmışsın.
Ya Berat çok sevindi. Berat ne? Aa, Berat ne yaptın sen? Kutuya mı girdin kuzu? Abisi Berat kutuya girdi. Kapat kapağını.
Tamam.
Kapat, Berat'ı gönderiyoruz. Kapat.
Tamam.
Babaannesine gönderelim Berat'ı.
Tamam.
Kapat, tamam.
<laughs> Tamam.
Hadi tut bunu. Tut burada. Tut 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 tut.
Hadi kaldıralım götürelim.
Tutma tutma, şaka yaptık. Şaka yaptık, şaka yaptık. Gönderelim mi seni babaanneye? Tamam hadi kapat. Kaldır Berat Buğra.
Kaldır kaldır.
Hayır tamam tamam tamam, şaka yaptık, şaka yaptık.
Tamam, şaka yaptık şaka.
Şaka yaptık, göndermiyoruz. Berat hadi bir daha sür bakayım skuturu. Sürebilecek misin? Berat beğendin mi? Güzel mi?
Beğendim.
Sür bakayım. Gel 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 gel. Aferin be. Abisi bence Berat bu skuturu dışarıda çok güzel sürebilir.
Çok güzel sürer.
Tamam. Hadi dışarı gidelim.
Hadi.
Koşun. Berat koş. Berat koş, dışarı gidiyoruz. Ee, nereye skuturu unuttuk?
Evet.